Antiatalizm, var olmanın bizzat kendisinin bir zarar olduğu görüşünü savunan felsefi bir düşüncedir. Bu düşünceye göre doğmak, etik açıdan sorgulanması gereken bir eylemdir. Çünkü doğmak kişinin rızası dışında gerçekleşir ve beraberinde kaçınılmaz olarak acı, hastalık, ölüm ve hayal kırıklığı gibi olumsuzlukları getirir. En çok bilinen savunucularından David Benatar, "Hayat başından itibaren kötüdür ve kimseye bunu yaşatmaya hakkımız yoktur" diyerek anti-atalizmin temelini atar. Ona göre var olmamak, iyi olanı kaçırmak değil, kötü olanı engellemektir. Bu bakış açısı birçok kişi için karamsar veya aşırı gelebilir. Ancak anti-atalistler amaçlarının hayatı kötülemek değil, hayatın yükünü doğurmamış olanlara taşımama sorumluluğunu vurgulamak olduğunu söyler. Bir başka deyişle dünyaya getirilmemek bir şans olabilir. Çünkü doğmayan bir insan ne açlık çeker, ne savaş görür, ne de ölüm korkusuyla yaşar. Yaşamın kendisi güzel olabilir ama aynı zamanda bu güzellik uğruna ödenecek bedellere değer mi? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Doğmak bir hak mı yoksa istemsizce üstlenilen bir yük mü?